Evet, bugün ilk defa 3. etapta G bloğun içindeyiz. G blokların da hakikaten manzarası çok iyi. Evlerin büyüklüğü yerinde. Salondayım. Hemen şu arkalar F bloklar. Kolay gelsin kanka. Evet, denizi de tabak gibi gördüğünü gösterelim de üçüncü etap deniz görüyor mu sorusu ortadan kalksın. Hadi bitirin şunları be. Az kaldı. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Evet, G bloklar bomba.